Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün değişik bir giriş yapayım dedim böyle. Ee, uzun süredir New Vegas gelmiyordu. Ee, yeni bölümüyle karşınızdayız bugün. Ee, birazcık mikrofonla ilgili biraz kısık e, geliyordu sanırım. Onu düzelttik. Ee, şimdi hazırsanız bölüme kaldığımız yerden devam edebiliriz. En son ne yapıyorduk? Hiçbir fikrim yok. İşin güzelliği de o. Bir kaydedelim. <laughs> Oyuna daha girer girmez hiçbir şey yapmadan kaydediyoruz. Güzel. Şimdi ne yapıyormuşuz biz hemen bakalım. En son yanlış hatırlamıyor isem. Ee, tamam hatırladım. O görevi yaptık. Ee, yani en son ne yapmıştık? İşte Prime e, bir şerif bulmuştuk. Aslında bulmadık da e, N C R'ı şehre soktuk. Ee, işte biz onlara yolları temizledik. Yolları temizlemelerin destek kuvvetlerinin önünü açtı. Destek kuvvetlerinin önünü açınca da doğal olarak e, Prim'in yanındaki e, şurası oluyor galiba. Bir yerde ya. Hı. Orayı açtıktan sonra e, N C R dedi ki tamam biz Prim'e destek ekibi göndereceğiz. Artık buranın kontrolünü biz devralıyoruz dediler. Kısa özet ile. Tamam. Daha fazla vakit kaybetmeden yolculuğa devam edelim. Radyasyon var. Niye radyasyon var? Bu arada umarım ee, hayatınız umarım istediğiniz gibi gidiyordur. Ee, bazen kötü şeyler olabilir, iyi şeyler olabilir. Sonuçta hayat bu. Ama ne olursa olsun hayat her zaman ee, siz memnun olsanız da olmasanız da hayat yaşanmaya devam ediyor. Dünya dönmeye devam ediyor. Bunu niye söyledim? Hiçbir fikrim yok. Öyle içimden söylemek geçti. Bunlar düşman değildir diye tahmin ediyorum ama neyse yaklaşmayacağım. Hani gereksiz şeyden mümkün olduğunca kaçmak istiyorum. Evet. Biraz third person oynayalım. Sıkılmışsınızdır. <laughs> Aha.
Jacqueline dost görünüyor. Thomas dost görünüyor. İkisi de dost görünüyor. Peki beni...
You like? He's crazy. Please help me. He's crazy. Please help me. He's crazy. Please help me.
Yok.
Help. You there. Please help me.
Come on! Thanks for the help. That crazy bitch just attacked me out of nowhere.
Onu nereden tanıyordun?
Not for long. I met her on the road a few days ago, and we've been traveling together since.
Hı hı.
We'd actually been flirting a little when she suddenly pulled a gun out and began yelling at me to hand my caps over. Now that I think of it, though, she laughed when I threw her my money. I think what she really wanted was my Lucky Charm necklace.
Şansı cazibe kolyesi mi?
Yeah, every once in a while you can find a cap with a blue star on it. They're pretty rare, so I started collecting them. Once I had enough, I made a necklace out of them, since I thought they were lucky. <laughs> And maybe they are, since you managed to show up at just the right time.
Bana şans getirebilir. Bırak onu.
What? The hell I will! Over here! You like that?
<laughs> Yani kötü adam. Oyunumuzu kaydedelim. Yola devam. Sanırım gelmem gereken yer burasıydı. Aynen böyle bir yer hatırlıyorum. Çok seneler önce oynadığımda. Ama bu gelecek bana bir şeyler diyecek.
Yeah! Who won the lottery? I did! Smell that air! Couldn't you just drink it like booze? <laughs>
Hmm, ne tür bir piyangoyu kazandın?
What lottery? The lottery, that's what lottery! Are you stupid? Only lottery that matters. Oh, oh my God, smell that air! <laughs>
Sen kendini iyi hissediyor musun?
Are you kidding me? Never felt better. Yeah!
Sen barut ekibi üyesi falan mısın?
Powder ganger? What? I mean, yeah, it used to be, sure. But not no more. Powder gang is small time, man. I'm a winner! I won the motherfucking lottery! <laughs>
Güle güle.
Bye.
<laughs> Yani <laughs> o kadar heyecanlı heyecanlı anlattı. Şöyle kazandım, böyle kazandım. Bye. <laughs> Ne oğlum ya? Enteresan. Neyse şu adamdan bulduğumuz yevmiye defteri vardı. Onunla bir şey yapılıyor mu? Hı hı. Sağlık diyelim. Hmm. Tamam. Güzel. Böyle yapıyorum ki hani çok fazla yer işgal etmesin daha fazla diye. Hmm. Şansımız on. Çok iyi. Algılama dokuz şu an. Sudaki kırmızı işaretin görünür altında tetanus olan karşı yüksek olma. Ekstra patlayıcılar, kilit açma ve enerjisi vericisi bu su. Nelerimiz var üzerimizde? Saldırı halinde hayvanlara ve mutasyonel hayvanlara karşı artı yüzde yetmiş beş kritik hasar verirsiniz. Bu çok iyi bence. Böcek bilimci. Ama önce de peygamber dese mutasyon olmuş böceklere karşı yaptığı saldırının hasarı yüzde elli altı artar. Bence iyi. Hiç sevmiyorum hamam böceklerini ya. Ben, bu, bu perk bence gerçek hayatta bende var. Olabilir. Hızlı bombacı. Bu olmasa da olurdu ya. Atış mesafesi çok etkiliyor çünkü. Amerika'nın en tuhaf ve saçma elemanların bulunmasını sağlar. Zayıf kalplere veya ciddi huylu kimselere göre değildir. <laughs> Güzel bir şey olduğunu hatırlıyorum da ne olduğunu hatırlamıyorum. Sadece onu hatırlıyorum. Siz devam edelim.
Evet, Nipton'a geldik. Nipton Ice Tea. <laughs> Çok kötü bir espri. Sen bir daha espri yapma. Sen bir daha mümkünse konuşma. <laughs> Ölmek istemiyorum. Bunlar lejyon üyeleriydi galiba. İki tane şey vardı çünkü. Ee, taraf var. Bir e, N C R var. Bir de bunlar var. Bunlar savaş içerisinde normalde. Bunlar lejyon mu? Sezar'ın birliği mi? Öyle bir şeydi ya. Unuttum. Hmm, doğru yere gidiyorum herhalde. Ama koşma yürüme, yürüme simülasyonu oldu bu müzik. Aha. Hmm. Fark edilmeden bir şeyler yapabilir miyiz? Çünkü yükseklik avantajları var. Bundan mesafeyi sıfırlarsam kaydedelim. Görünmeden bir kritik vuruş yapabilirsem gizli saldırıyla hızlı öldürürüm diye düşünüyorum. Bir üste daha çıkacağım. Ay ne güvenilir mahtaraymış ya. <laughs> bir, iki, üç. Şurada da bir adam daha olduğuna eminim.
Çok iyi. Çok iyi. Direkt kucağına attık. Çok iyi. Kovan. Evet, evet. Hadi şehriye olsun. Şişe kapağı. Bunları birleştirelim. Ya bu küçük, e, teknik detaylar için çok özür diliyorum bu arada sizden. Hani kapatıyorum, şey yapıyorum falan. Ama bunlar bana lazım. Bunları yapmamız lazım. Ölürüz sonra. Sonra ölürüz. Oran yok ki. Açmasanıza kardeşim. Tamam. Bir eleman daha var ama. O bizi tuzağa doğru çekiyor olabilir. Çok güzel olmadı mı ya? Böyle kovboy şapkası, tabanca falan. Yani tamam, tabanca bir altı patlar olmadığı için şey oluyor ama hani ee, elimizde bu var. Evet. Bakalım burada neler var. Kaydedelim. Skyrim'de falan oynarken de inanılmaz fazla save alıyordum. Burada da alıyorum. Sıkıntı yok. Boynuz çiftliği.
Tamam, içeri girelim. Şişe kapağı severiz. Hı hı. Ustura iş yapmaz. Çekiç. Çekiç. Bugün uyan. Allah. Satır. Değeri niye bu kadar fazla? Yoksa özel bir silah mı? dokuz. Ee, Palaz dokuz vuruyor. Ama satır ee, uzuvlara ekstra hasar veriyor. Benim daha çok işime yarar. Hı hı. Brahmin derisi giysisi iş yapmaz. Serseri tüfek severiz. Cephane severiz. Silah birleştireceğim. Birleştiremiyorum. Atıyorum. Hı hı. Fırın. Biftek. Bir şey aldık yerden, onu kullanabiliyor muyuz? Kullanabilirsek iyi olur sanki. Kullanabileceğimiz yani dergi gibi bir şey aldık ama. Hı, bugün uyan. Kilit açma yeteneği üç arttırıldı. Her zaman böyle şeylere varım biliyorsunuz. Bir saat uyuyalım. Zihni tazeler. Kısa uykular bile biliyorsunuz çok etkili olabiliyor. Burada metaller illaki kullanılıyordur ama yani yapılabilir o kadar çok build ve hani oynanış tarzı var ki yani şu hurda metalleri normalde yanlış hatırlamıyorsam hani tamirle falan güzel şeyler yapabiliyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Haritaya bakalım. Novak tarafsız. Oraya gidiyoruz.
Normalde yapılacak bir sürü yan görev, o bu falan filan var ama hani bizim şu an e, ben ana görevden ilerlemek istiyorum. Ana görevleri bitirip oyunu bitirmek istiyorum. N C R asker. Sıkıntı yok. Bizden. N C R'a şeyiz. Ee, şu anlık nötrüz. Yani normalde karakter olarak kötü bir karakterim ama onlarla şu an iyiyiz. Bir sıkıntı yok. Bir alıp veremediğimiz yok. Güzel. Yani şu anlık bir alıp veremediğimiz yok. Yalnız hiçbir şey yok ya. Hani post apokata, apo, apokaliptik bir dünyada hani şöyle bir manzaraya baktığınızı düşünsenize, hiçbir şey yok. Ne bir yeşillik var, ne bir hayat var. Hiçbir şey yok. Çok zor. Çok çok zor. Sen ne iğrenç bir şeysin ya. Sevimsiz. Çok. Ee, hani görev yapmadık. Çok bir diyalog bir şey olmadı. Başıboş, çok başıboş bir bölüm oldu ya. Büyük ihtimal e, videonun, ha, bu bölümün ismi de başıboş, başıboş topraklar olur. Çünkü hiç hiçbir şey yapmadık yani. Ee, yirmi bir dakika oldu neredeyse. Hiçbir şey yapmadık. Videoları zaten uzun tutmayı düşünmüyorum. Ee, bir bakalım, inceleyelim bakalım içeride neler var. Belki kötü bir şey yapabiliriz. Ha. Aslında kötü bir hani karakter olma şeyine girdiğimizde aslında bu yamyamlık perki de açılabilir. O kadar mı düştün diyebilirsiniz. Bakacağız. Belki olmaz. Hani tamam kötüyüz de o kadar da değil kardeşim ya. Tamam.
Hmm. Gece ya. Benim gözümü alıyor. Ya ben bu videoyu çekerken gece vaktinde çekiyorum. O, o yüzden gece dedim. Yoksa şey bir sıkıntı yok.
Hello. McCarran doesn't like it when civilians wander into military outposts, so if you're here on business, better make it quick.
Olağan dışı bir şeyler gördün mü?
All quiet at the moment. Ranger Beaumont is in charge here, but he's off leading a patrol.
Ha.
See you around.
Hoşça kal. Yani su bardağı al. Yani yerden yanmış çöp almak isteseniz bile suçlu duruma giriyorsunuz. <laughs> Karma kaybettin. Umurumda mı? Değil. Umurumda mı? Değil.
Hey.
Neyse alacağımızı aldık. Güneş gözlüğü. Mükemmel. Mükemmel. Bundan bahsediyorum. Heisenberg olduk. Kel olsaydım. Kel olsaydım olabilirdi bu arada. Hemen incelemeye koyuluyorum. Umarım itemlerini almamışsınızdır. Bu kimmiş? Acemi Dekanus. Heh, işte bunlar lejyonerler. Kovboy mükerrer atışlı.
Temiz su. Lejyon dinarı. Mısır. Tamam, bunu alacağım. Yani böyle işe yaramaz ne var elimizde mesela? Yeniden dolan tüfek. Bunu at gitsin ya. Değeri yok. Çok yer kaplıyor. At gitsin. Ha. Almayacağım. Ya da bunlar bir şey satıyor mu? Ha, kesin bir şey satıyor ya.
Primm has a new sheriff. That should keep the powder gangers away.
Hey there.
Mallarını görmek istiyorum. Ee, silahlar, cephane, cephane. Cephaneni istiyorum. Magnum mermi. Bütün mermileri ver ya. Ben bütün parayı mermiye, bütün parayı mermiye yatırmayı seviyorum. Şimdi lazer tabancası olsun busun her şeyi ver. Ver gitsin. İstemiyorum. dokuz milimetre istemiyorum. Al. Yıkıl karşımda. Geniş balayı satabiliriz. Mayın, mayınlar dursun ya. Lazım olabilir. Tekli pompalı. Şu anlık durabilir. Evet, durabilir ya. Sıkıntı yok. Ne satıyorsun peki? Bunlar benim zaten. Sağlık. Çeşitli. Tamam. Güzel. Güzel takas oldu.
O zaman böylelikle ee, bu bölümün daha sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Gene iyi bir bölüm oldu. Boş bir bölüm oldu ama iyi bölüm oldu. Çatıştık, alışveriş yaptık, <laughs> bir şeyler keşfettik. Yani şimdi düşünüyorum da yani yirmi sekiz dakika biz ne yapmışız ya? Enteresan. Neyse işte öyle havadan sudan ondan bundan falan filan konuştuk. Güzel oldu. Ee, o zaman şöyle yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese hoşça kalın, sağlıklı kalın.